Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bizim köyün gölüne geldim arkadaşlar. Böyle bir değişik bir video çekmeye karar verdim. Neyse şöyle gidelim. Bu arada göl bayağı çekildi gördüğünüz gibi. Şöyle yeni yeni karalar oluşuyor. Bu daha fazla böyle oluşur diye düşünüyorum. Bu eskiden bu taşlar arkadaşlar şeydi. Yani su vardı. Ha, tabii şimdi yok. Oğlum şimdi şöyle bir gidelim. Tabii ki de yüzmeyeceğim arkadaşlar. Bu gölde hiç yüzülmez. Ama çok güzel, masmavi. Neyse gidelim işte arkadaşlar, bu yeşilliklerde hepsinden tabii böyle kaçak su vere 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 burada gidiyor. Onun için de biz de yüzemiyoruz yani. Bizim Clio da orada, köy arabası. Neyse şimdi daha fazla gitmeyeyim bence. Şimdi bizim yüzdüğümüz yer. Aha bakın. Bir tane iskele var. Lan oraya gidebilirsem gideceğim de. Burada full taş var. Gördüğünüz gibi şöyle dağlar. Bu arada arkadaşlar artık kartallar var bizim köyde. Bilmiyorum var mıydı yok muydu da. Artık böyle fare falan yiyorlar açlıktan. Yılan görseler yılan yiyecekler. Bakın şimdi şurada bir tane iskele var ya he. Biz oradan atlıyorduk cıp diye suya da. Tabi burada bir sürü böyle iskele bakın. Burası full yeşillik. İşte. Burada tabi yollar var. Buralar böyle işte. Şöyle burada inek falan otlatıyorlar. Değişik. Şurada abimiz balık yakalıyor galiba. Evet, şöyle yeni yeni adalar oluşuyor. Neyse şöyle bir gidelim. Oy yoruldum vallahi ya. Şöyle bir güzellik. Şöyle de güneş var. Şöyle bakalım bir şuradaki bir iskeleye gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bizim köyde ne var? Onları da size göstermeye çalışacağım. Ama videoda size işte köyümüzün gölünü göstereceğim de. Bizim köy şu taraflarda, bayağı uzakta yani. Tepenin arkalarında yani. Ben buradan atladığımı hatırlıyorum. Ama bak şu taraflarda da var bir sürü yer. Bu tarafta eskiden göldü tabi. Ama şimdi tabi su çekile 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 gitti. Gördüğünüz burada bir tane iskele var. Burada millet çantasını, eşyalarını koyuyorlardı işte. Burada piknik falan yapıyorlardı. Buradan da cüp atlıyorlardı suya. E tabi artık cüp atlanamaz suya. Şöyle bir çekeyim. Yani şöyle. Mis gibi göl vardı. Biz eskiden yüzüyorduk da. Şu an yüzemiyoruz. Şöyle. Bu arada annemgil de orada yani. Şöyle yeni yeni adalar oluşmuş. Daha fazla da oluşur bence. Gördüğünüz gibi derinlikleri de fazla. Neyse agalarım, videom bu kadar. Bekle görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.